Evet.
Ömer Bey'i bekliyoruz.
<laughs> Bizi bir tarasın önce, değil mi?
Evet, merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Harika bir konser.
Evet, muhteşem bir Büyükada. Akşama bir de hava gerçekten bugün iyi değil mi? Biz İstanbul'da bu sabah.
Şu an iyi.
Hatta bu öğlen geldik. Feciymiş galiba şeylerden, nemden vesaire. Tatilden geldik.
Neredeydiniz? Nasıl geçti tatiliniz?
En son Cunda'daydık. Çok güzel geçti. Yani hala bir miktar tuz bile vardır üstümüzde. <laughs> O kadar söyleyeyim.
Konser ve aile saadeti, ada havası. Nasıl buldunuz?
Evet, o muhteşem. Daha içeri görmedim ama daha önce de katıldığım için vakfın konserlerine gene çok şık ve güzel bir konser olacağını eminim.
Sizler neler yapıyorsunuz?
Biz şu anda işte yeni sezon işlerini ben okuyorum. Böyle hani yakın durduğum şeyler var. Onun dışında tatil yapıyoruz. Dinleniyoruz yani.
En son çocuk kitabı yazılıyordu.
Evet.
Evet.
Şu an iki tanesi basıldı ve yayında zaten. Üçüncüsünü yazdım. Yeni editörüme gönderdim. Böyle keyifli bir süreci var onun. Mutluyum tabii ki.
Harika. Hemen Nil'e dönmek istiyorum. Nil, sen neler söylemek istersin? Bugün Taş Mektep'teyiz, Büyükada'dayız. Nasıl buldun?
Çok güzel buldum. Yani burası çok güzel bir yer.
<laughs> Gerçekten çok güzel bir yer. Manzarasına bakar mısın? Ne kadar hoş.
Peki yeni sezonda neler bekliyor bizi son olarak öğrenmek istiyorum.
Yeni sezonda işte bir işle başlayacağız. Eli kulağında yani. Yakında ortaya şey yapacak, açıklanır. Ondan sonra kendi çekeceğim işler var. Onların hazırlıklarını yapıyorum. Belgesel çekiyorum zaten, biliyorsun. Ondan sonra yeni bir onluk set çekeceğim. Ondan sonra ikinci, üçüncü onlu çekmek üzere de hemen ardından çalışmalara başladım.
Son dönemde, son geçtiğimiz günlerde de bir açıklamanız vardı aşkla alakalı. Bu atmosferde tekrardan yinelemek ister misiniz?
Abi birisi bana şey demişti, aşk nedir sence diye. Ben de dedim ki ne değildir ki? Aşk başkasının göremediğini görebilmektir. İşte budur yani. Ben görüyorum, benim aşkım o.
Son olarak konsere tekrardan dönmek istiyorum ben. Tanburi Cemil Bey'in anısına düzenlenen bir konser.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili siz?
Açıkçası şöyle söyleyeyim. Kültür olarak bildiğim ama dinleyici olarak çok hakim olmadığım bir şey, müzik alanı.
Hı hı. Hı hı.
Ama bundan bir ay kadar önce AKM'de bir gecede bu gecenin sunuculuğunu yaptım. Hatta şöyle de bir ilginç bir şey var. Şimdi ben müzisyenim aynı zamanda, biliyorsun.
Hem klasik müzik hem müzikaller söylüyorum.
Evet.
Pop eserler söylerken de biraz zorlanıyorum açıkçası. Çok benim sesime gitmediğini düşünüyorum. O akşam Fikret Erkaya ile beraber bir performans yaptık. Sesime de çok yakıştığını fark ettim. Ve şimdi öyle bir repertuar hazırlamaya da başladım.
Wow, hayırlı olsun diyelim.
Onunla ilgili de bir sürpriz olabilir yakın zamanda yani.
Hı hı. Peki açık hava falan düşünceniz var mı yoksa çok mu uç nokta olur o?
Abicim açık havaya daha var yani.
<laughs> Tamam o zaman çok...
Açık havada ben şu an prodüksiyon yapıyor olabilirim ve seyirci olabilirim yani.
Hı hı. En son bir program üzerinde de aslında bir düşünceniz vardı. Yapma aşamasındaydınız diye biliyoruz biz ama var mı bir gelişme?
Hangi programdan bahsediyorsun?
Bir programda ismini hatırlayamıyorum, çok özür dilerim.
Şimdi rotadan çıktınızsa onun ikinci setini çekeceğim.
<laughs> İkinci set, evet, rotadan çıktınız, evet.
Aynen. Ondan sonra üçüncüsünün hemen arkasından çekeceğim farklı bir konsepti. Ben kristal mineral yani jeolojiyle ve paleontolojiyle ilgili çalışmalar yapıyorum. İnsanların biraz daha tanımasını sağlayan böyle ilginç bir koleksiyon çekeceğim. Kendi koleksiyonum zaten. Ondan sonra da ardından çok daha ilginç başka bir iş çekeceğim. Ama sahneye hazırlanıyorum bir taraftan. Onu da şimdiden söylemiş olayım.
İnşallah sizi görürüz o zaman yakın zamanda.
Yani öyle o akşamdan sonra çok şey aldık.
Peki o zaman.
Teklif aldık. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz tekrardan.
Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi seyirler.
Geldi.
Thank you. It's so lovely to be here. I'm really happy.
Var mı siz neler söylemek istersiniz? Dünya yıldızı.
Çok mutluyuz. Sharon Stone gibi bir dünya yıldızını karşıladık.
Evet.
İnşallah Bodrum'da da çok güzel bir özel gecemiz olacak. Golden Globe'un Icon Award'unu kendisine vereceğiz.
Evet, Türkiye'yi özlemiş mi en son? Bayağı olmuştu gelmeyeli.
Evet çocuklar, yorgunuz, sonra devam edelim.
Peki, teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sen ona gel abi. Ben diğerine geçeyim hemen. Sen benimle gel. Gel abi sen de.